Hala video mu yüklüyorsun lan şu an? <laughs>
He?
Video mu yüklüyorsun hala?
Yo.
Bildirim geldi amık.
Yayında. Pik mi geldi?
Bildirim.
Doktor geldi.
Hadi lan.
Oğlum bileti al dedik ya.
Nereden gördünüz de?
Duydum sesini.
Allah, oyun bende daha yeni yüklendi ya.
Sitesi var. Bili galiba.
Hadi Allah'a emanet. Ay ananı şimdi bize sürecek arabayı.
<laughs> Arabayı mı? Çarptı duvara tost.
Histerili.
Eren adam al ya.
<laughs> Oğlum.
Oğlum adam çok... Nasıl bir şey oldu bu ya? Oğlum bu bana nasıl vurdu ya?
<laughs> Amık.
Aldım Eren'i. Sana bir basayım şurada.
Bana bir bas. Bana basmayınca ben kendime gelemiyorum.
Aa.
Evet.
Sana ben şimdi iyi bir basayım. Allah.
Ah!
<laughs> ES'ye tokadı vurdum valla.
Öyle de basmazsın be.
Oha. Pro bu.
Sizin yüzünüzden bir level girdim. Eren gelsene bu tarafa.
Mind Games falan yapıyor yani.
Şimdi burada üçümüzü birden düşürmesi yok mu? Ben direkt Berat'a uzadım.
Tamam.
Bak bu kırmızı eklenti koymuş herhalde.
Hep bir kan yüzünden. Şu arkaya geç de bize kafa atmasın yavşak. Bir kan bok var 5 level oluyor.
Ya sanki <laughs> iki levelim de bir levelim de.
Aynı adamlar geliyor kırmızısı sonuçta. Aa ne yapıyorsun lan burada?
Gelin gelin bu taraftaki jeneratör yapalım, onu salalım.
Oğlum adam şimdi gelecek bizi buradan kaldıracak ki.
Nasıl?
Yapabilir mi?
Evet. Geliyor işte.
Aynen. Ben bunu anladım. Mangal piknik var.
Ben alıyorum adamı diyecektim abi.
Adam beni kovalıyor zaten. <laughs> Lan. Ya benim oynayasım gelmedi.
Oha.
Tipe bak. Prestijli mirestijli yavşak. Mavi şort giymiş bir de. Bir pezevenge bak ya. Terbiyesiz adam. Bas bas hemen bas bas bas.
Amına. Geri zekalı. Bu bana birazcık kafayı taktı gibi ama.
Buraya mı geliyor lan? Barakaya gitti galiba.
Beni kovalıyor da.
Tamam, sen oradan onu oyalarsın ya.
Jeneratör yapın ama.
Yapıyoruz yapıyoruz.
Yaptığım en iyi şey lan.
<laughs>
Oğlum o tarafa niye gittin lan?
Var burada. Ana binada. Nereye gidiyorsun? Hemen önden mi gidiyorsun?
Binada mı?
Evet.
Ananı satayım.
Ah. Dolaba mı girdin lan? Allah'ın belası.
Oğlum kesecekti, ne yapayım?
Biz şunu bitirelim de hemen.
Oğlum daha ilk asılışın zaten dolaba girerek niye şey yapıyorsun? Şimdi bizi mallayacak burada, öldüm ben.
Ya öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah!
Beni mi kovalıyor? Beni kovalıyor galiba.
Bak sen! Vay canına!
Yok sen de.
Ne diyor bu?
Buraya mı geliyor lan? Nerede? Ha, kaç. Ana binaya mı geliyor?
Jeneratöre vurmuş. Jeneratöre başladı.
Ana binadayız şu an.
Aslı bana bir bassana sen.
Ay senin çığlık attırtmana ya.
Oo, bize geliyor.
Oğlum adamı göremiyorum. Ha.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bayağı ilerletmiş. Yukarı mı çıkalım? Ay. Dur lan canım yok.
Geliyor o kendine basacak. Bence bunda Noid var. Bilerek saldı çünkü beni az önce oraya.
Şu jeneratörü bitireydiniz iyiydi ya. Hemen kaçıyorsunuz.
Bitiriyoruz şu an.
Beni sayılı günde alırsanız kapı önümde. Önümdeki kapıyı açarsanız eşli olur. Can abim de var.
Lan bırak lan işte yaşayayım bırak.
<laughs>
Çabuk kapıyı açın beni asana kadar uzayın gidin.
Çıkıyorum.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk geliyor.
Aç, ben her türlü önde duracağım.
Go go go. Ha?
Ben buna bir can havli deneyeyim.
Yo. <laughs>
Aa, ıskaladım can havli.
Tamam mı?
<laughs> Can havli ıskaladım.
Aman ya. <laughs>
Allah kahretsin.
Bak bir de buraya. Kırmızı değilmiş eklentisi. Adak basmış ama.
<laughs> Çok büyük unlucky yaşadım ben.